Adem Hoca'dan herkese iyi günler diliyorum. TYT kampımıza cümle yapısı dediğimiz basit, bileşik, sıralı ve bağlı cümle dediğimiz cümle yapısıyla alakalı videomdan devam ediyorum arkadaşlar. Cümle yapısı önemli, tamamen bilgi isteyen ve önemli ve güzel soruların çıktığı bir bölüm arkadaşlar. Bunu sizlerle 32 farklı cümlede anlatmayı düşünüyorum arkadaşlar. Herkese şimdiden başarılar diliyorum. Lütfen notlar alın. Kısa kısa notlar alın. Bu konuyu arkadaşlar bu 32 farklı cümlede halledelim arkadaşlar. Yani cümle yapısı ya artık biliyorsunuz sınavlarda, denemelerde karşımıza çok sık gelen bir bölüm diyor. Ve hemen arkadaşlar full tekrar cümle türlerine başlıyoruz. Bu arada herkese gireceği sınavda başarılar diliyorum. Gerek KPSS olsun, TYT olsun, her alandaki öğrencilerimize, arkadaşlarıma başarılar diyor. Ve hemen arkadaşlar başlıyorum. Şimdi karakter kolay ve sessizce geliştirilemez. Sadece acı ve deneyimle ruh güçlenir. Şimdi Adem Hoca'nın birinci taktiği şu. Kardeşim önce bağlaca saldırmayacaksın. Yani fiilimsi aramayacaksın. İlk maddemiz şu. Not alalım arkadaşlar. Cümle yapısında birinci maddem şu. Kaç tane yüklem var? Hocam geliştirilemez yüklem, güçlenir yüklem. Hocam bu cümlede iki tane yüklem var mı? Hemen yazıyorum. Bir cümlede iki tane yüklem varsa ya sıralı cümledir ya da arkadaşlar bağlı cümledir. Basit ve bileşik olma ihtimali sıfır. Tamam mı? Sonra şuna bakacağım. Bu iki yüklemler ne ile bağlanmış hocam? Virgülle bağlanmış hocam. Burada virgül var. Yani ilk yüklemden sonra virgül. Buradaki sadece biliyorsun sadece her zaman edattır, aman dikkat. Virgül olduğundan dolayı hocam ne yazıyorum yanına? Hocam bu bir sıralı cümledir. Bu cümlenin yapısı sıralı cümle. İki tane yüklem var ve yüklemler virgüle bağlanmış. Tamam arkadaşlar, bu çok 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 önemli. Buralarda fiilimsi olsa bile benim işimi çözmezdi. Bileşik diyemezdik. Ha burada bir tık yükseltelim. Ortak bir öge var mı? Geliştirilemez olan ne? Karakter. Sadece acı ve deneyimle ruh güçlenir. Güçlenen ne? Ruh hocam. Nasıl geliştirilemez? Kolay ve sessizce. Acı ve burada herhangi bir öge ortak değil. Biz buna arkadaşlar bağımsız sıralı cümle diyoruz arkadaşlar. Tamam. Yani geliştirilemez olan karakter, güçlenen ruh, özne, nesne, herhangi bir şey ortak değil. Tamam. Devam ediyorum. Buradaki önemli şeyleri lütfen not almanızı istiyorum. Bakın şimdi 2014 LYS'de girişik bileşik cümle çıkmış. Girişik bileşik cümle ne hocam? Hocam bir cümle olacak, bir yerde yüklem olacak ve bir yerde arkadaşlar fiilimsi olacak. Ya da birden çok fiilimsi. Tasarladığım hikaye zihnimde cümleler ve algılar halinde dönüp dolaşarak gelişirken her şeyi bir kenara bırakıp masanın başına oturmam için beni zorluyor. Hocam zorluyor yüklem. Başka bir yerde yüklem yok.
Var mı fiilimsi hocam? İşte dönüp var, dolaşarak var, gelişirken var, bırakıp var, oturmam. Yani burada bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane arkadaşlar YC yani yan cümle var. Bu arada notumuzu alalım. Yükleme, yükleme arkadaşlar biz TC deriz. Temel cümleme. Fiilimsiye de yan cümle de yan cümleciktir. Notumuzu alalım. Bir cümlede yükleme temel cümle, fiilimsilere yan cümle de yan cümlecik denir. Evet, iki nolu cümle çıkmış bir soru. Yani yine karşımıza çıkabilir. Girişik birleşik cümle. Şunu yazabilirsiniz. Fiilimsi artı yüklem. Fiilimsi artı yüklem. Evet, 2015 bakın TEOG'da çıkmış. Oturduğu ev oldukça genişti demiş. Hocam genişti yüklem, başka bir yüklem yok. Oturduğu fiilimsi olduğundan dolayı birleşik cümle ya da girişik birleşik cümle. Bu kadar arkadaşlar. Tamam. Evet, örneklerle arkadaşlar full tekrarımıza devam ediyoruz. 4 nolu cümleye bakalım. Sporcular performanslarını kötü etkileyecek yemeklerden uzak durmalıdır. Hocam durmalıdır yüklem. Başka bir yüklem yok. Demek ki sıralı ve bağlı olamaz. Var mı fiilimsi? Etkileyecek yemek. Nasıl yemek etkileyecek? Hocam sıfat fiil var. Hemen yazıyorum. Nedir bu? Birleşik cümle. Ne evi temizlemiştir de çiçekleri sulamıştı bizim temizlikçi. Ya hocam sulamıştı yüklem, temizlemiş yüklem. Heh. İki tane yüklem varsa basit ve birleşik öldü, bitti. Hocam yüklemler neyle bağlanmış? Tekrarlı bağlaçlarla bağlanmış. Nene bağlacıyla, hatta D de var burada. Biz buna ne diyoruz? Bağlı cümle diyoruz. Bağlı cümle. Tamam. Altınoğlu cümleye hemen bakalım. Onun öykülerinden belirgin özelliği aile içi iletişim kusurunu tebessüm ettiren bir üslupla anlatmasıdır. Şimdi ben bazen öğrencilerimde şunu görüyorum. Cümleye bakıyor. Hocam burada bir virgül var diyor. Hemen sıralı cümle diyor. Olmaz. Önce kaç yüklem? Yani aile içi iletişim sıkıntı tebessüm ettiren bir üslupla anlatmasıdır. Şimdi burada onun öykülerinin en büyük, burası özne zaten hocam. Yani tebessüm ettiren bir üslupla anlatması olan ne? Onun öykülerinin özelliği. Hocam burada bir defa özne var. İki tane yüklem yok ki. Bir tane yüklem yok. Tamam. Ondan dolayı anlatmasıdır zaten burada yüklem. Var mı fiilimiz hocam? Ettiren, en sıfat fiil hocam. Başka var mı? Yok. Hocam bundan dolayı nedir bu? Hemen yazıyorum şuraya. Yine birleşik cümle diyorum. Bu kadar. Ha, nasıl birleşik cümle? Girişik birleşik cümle. Bunu da bilelim. Şimdi geri gelmişken hemen şunu söyleyeyim. Bakın yani not alalım. Bunlar çok çok önemli. Şimdi yüklemin dışında Fiile gelen ki varsa ki'li bileşik cümle. Duydum ki unutmuşsun. Bu ki'li bileşik cümle oluyor. SSA varsa arkadaşlar şartlı bileşik cümle. Duyarsa beni kızdırır. Duyarsa şartlı bileşik cümle oluyor. Ki, yani duydum ki unutmuşsun. Ki'li bileşik. Duyarsa beni çok üzer. Şartlı bileşik cümle olur. Ya da başkasının sözü varsa, yani senin çok çalıştığını duydum dedi. Cümle içinde cümle varsa iç içe bileşik cümle diyoruz. Tamam mı? İç içe. Bir de ne var? Fiilimsi. Bunları hemen notumuza alalım. 4 tane birleşik cümle var. %90 girişik bileşik cümleye sormuşlar sınavda. Ama biz bilelim. Ki'li bileşik, şartlı bileşik, iç içe bileşik ve girişik bileşik. Basit bir örnek de verelim, yazabilirsiniz. Yani çalışmış ki kazanmış, ki'li bileşik. Çalışırsa kazanır, şartlı bileşik. Çalıştım dedi, iç içe bileşik. Bunu da bir kenara arkadaşlar not alalım. 7 nolu cümleye hemen bakıyorum. Akıllıları pazara çıkarmışlar. Hocam çıkarmışlar yüklem. Herkes kendi aklını almış. Almış yüklem. Hocam burada virgül var. İki yüklem, hemen sıralı cümle. Acaba ortak bir şey var mı? Çıkarmış olan kim? Onlar. Akıllıları çıkarmışlar pazara. Herkes kendi aklını. Burada bak hiçbir şey ortak değil. Yani çıkarmış olan onlar. Almış olan herkes. Neyi çıkarmış akıllıları? Neyi almış? Kendi aklını. Bakın bu da çok önemli. Bunu da not alalım. Bağımlı sıralı cümlede ortak kelime olacak. Ortak kelime. Hangi kelime ortak? Öznesi onlar, öznesi herkes. Nesne akıllıları, nesne kendi aklını. Pazara dolay tümleç. Bu da zaten dolay tümleç yok. Bundan dolayı 7'ye ben ne diyorum? Hocam bağımsız sıralı cümle diyorum. 8 nolu cümleye bakalım. Saatine baktı ve akşam yemeğine geç kaldığını fark etti. Fark etti yüklem. Baktı yüklem. Arada V bağlacı var. Sadece bağlı cümle diyoruz. 9 nolu cümleye bakalım. 2017 TEOG'da çıkmış. Bakın hemen. Fahri adamlarının bağırışlarını açık seçip duyunca telaşlandı. Telaşlandı yüklem. Başka bir yerde yüklem yok. Buradaki virgül beni ilgilendirmez. Buradaki virgül yüklemleri bağlamıyor. Özneyi ayırmış. Bağırış hocam, buradaki bağırış fiilimsi. Duyunca da fiilimsi. İki tane burada yan cümle var. Bir tane temel cümle var. Hepsi ne olur? Birleşik cümle olur. Hangi birleşik cümle? Şartlı, pardon şartlı demişim. Girişik birleşik cümle olur. Bu kadar ayrıntıyı da çok sormuyorlar. Ama işte 2017'de sanırım 2014'te gelmiş. Evet. Bakalım şimdi 13 nolu cümleye hemen bakalım.
Türk edebiyat tarihçiliğinde artık klişeleşmiş tavırlar ve yaklaşımlar. Bu örneği niye seçtim? Hocam burada V var. V olabilir. Her sakallı dede değildir. Her bağlaç arkadaşlar cümleyi bağlı cümle yapmaz. Burada yüklem hangisi mevcuttur? Başka yüklem var mı? Yok. Var mı fiilimsi? Ha, nasıl tavırlar? Klişeleşmiş bakın. Klişeleşmek fiil. Fiilemiş, iki gelmiş, sıfat yapmış. Bu sıfat fiil işte. Hocam bu nedir? Birleşik cümle. Yani girişik birleşik cümle. Ve hocam ve yüklemi ayırırsa bağlı olur. Tamam arkadaşlar. Bu çok çok önemli maddeler bunlar. Sıcak değildir bu mevsimde oralar. Gitmeden önce tekrar düşünün hocam. Düşünün yüklem. Sıcak değildir de yüklem. Bak iki tane yüklem var. Bu mevsimde oralar sıcak değildir. Ve burada virgül var. Hocam bu nedir? Sıralı cümle. Bu kadar yani. Doktorların bu konuda verdikleri bilgiler yüzeyseldir. Yüzeyseldir. Yüklem, başka yüklem yok. Var mı fiilimizde? Verdik, anası mezar dikecekmiş hocam. Sıfat fiil ne olur? Birleşik cümle. Girişik birleşik cümle. Azaltmıyor yüklem, geliyor yüklem, virgül var hocam. SC sıralı cümle. Bakın bu, hani burada bir şey vermeye çalışıyorum. Bu kadar yani. Bunu bilsek yeterli. Başka bir şey istemiyoruz. Bir milleti yaşatan can damarlarından biri sanattır kuşkusuz hocam. Bir milleti yaşatan can damarlarından biri sanattır. Hocam sanattır. Yüklem. Şurası tamamen özne. Kuşkusuz zarf tümleci mesela. Hocam sıralı bağlı olamaz. Var mı fiilimsi? Hocam yaşatan var. Hemen ne yapıyorum? Birleşik cümle diyorum. Bakın mesela. 18. Bu kursa katılanlar önce zayıflıyor. Fakat zamanla bu merak bir tutkuya dönüşüyor. Hocam dönüşüyor yüklem. Zorlanıyor yüklem. Burada fakat var. Bundan da bu nedir? Bağlı cümle. Şimdi bakın. Hocam burada katılanlar fiilimsi. Evet fiilimsi. Fiilimsi tek yüklemde işime yarar. İki yüklemde ben virgül ya da bağlaca bakacağım. Tamam, bunu not alın yani. Evet, bu bağlı cümle yani. Bitti. Bağlı cümle. İki yüklem birbirlerine bağlaçla bağlanmış. İki yüklem birbirlerine virgül ile bağlanmış, sıralanmış diyoruz. Şimdi manzaranın tadını çıkaralım. Çıkaralım yüklem, konuşuruz yüklem, araya sıralı cümle yani. Tamam. Bitti. Burada yani bir de şu var. Ha, mesela sordu. Bağımlı mı bağımsız mı? Sorarsa bakın. Şimdi bazı arkadaşlar her cümleyi hayır. Soruya göre şekillenir. Şimdi çıkaralım kim? Biz. Konuşuruz biz. Hocam bitti. Bağımlı sıralı. Çünkü özne ortak. Biz çıkaralım. Biz konuşuruz. Bitti. Özne. Hocam sadece özne mi ortakladım? Hayır, nesne olabilir. Fark etmez yani.
Evet. 20 nolu cümleye bakalım şöyle. Şöyle 20. Geldik. İçinizdeki potansiyeli kimse sizden iyi bilemez. Bilemez hocam. Yüklem değerlendirirsiniz. Yüklem. Şurada virgül var hocam. SC sıralı cümle. Bak burada mesela ne var başka? Ha, fiilimiz falan yok. Bitti. Bilemez. Siz değerlendirirsiniz. Hastalıkların tedavisinin ilkel yönteminde kullanılması doğru değil. Yüklem doğru değil. Doğru değil olan ne? Hastalıkların tedavisinde ilkel yöntemlerin kullanılması hocam özne. Burada M var zaten. Mayışmak var hocam. Nedir bu? Birleşik cümle olur. Bitti. 22'ye bakalım. Canını dişine takıp çalışıyor ama bir şeye sahip olamıyor. Bir şeye hocam sahip olamıyor. Yüklem, çalışıyor, yüklem ama bağlacı var. Ne diyorum? Bağlı cümle. Hocam burada fiilimsi var. Önemli değil. Bu bağlı cümledir. Halk edebiyatı sanatçıları şiirlerinde hece ölçüsünün çeşitli kalıpları kullanmışlardır. Kullanmışlardır. Yüklem. Başka yüklem var mı? Yok. Özne var burada. Falan falan falan. Var mı fiilimsi? Yok. Var mı SSA? Var mı ki? Var mı şart eki? Yok hocam. Nedir bu hemen? Hocam bu basit cümle. Basit. Fiilimsi yok. Yan cümle yok. Başka bir yüklem yok. Yani yüklemi rahatsız eden bir fiil yok. Bundan dolayı basit olur. Zıt fikirlere kulaklarımızı tıkamak, kendimizi hataya mahkum etmek. Yani mesela bakın şu 24 nolu cümle sınavda seçeneklerde çıksa eminim pek çok öğrencimiz buna sıralı cümle diyebilir. Hocam tıkamak yüklem, etmek yüklem, virgül var, hemen SC diyebilir. Ben ne diyorum? Ögeleri ayırabiliriz mesela. Özne yüklemi bul ya da kaç yüklem orana bak. Yani hataya mahkum etmek, yani işte mahkum etmek yüklem. Mahkum etmek olan ne? Zıt fikirlere kulaklarımızı tıkamak. Hocam burası tamamen özne. Kendimizi, hatta dolaylı tümleç. Hocam burada bir defa birden başka yüklem yok. Bir tane yüklem var. O tıkamak, mayışmak ve fiilimsi ve özne. Hemen ne diyorum hocam buna? Bu kesinlikle nedir? Artık bu bir birleşik cümle. Hangi birleşik cümle olur? Fiilimsi olduğundan girişik birleşik cümle olur. Bakın bu yani çok kolay. Yani matematik gibi belli bir kuralı var. Yüklem, yüklem. Yüklem, yani yükleme göre şekilleniyorsun. Canı eve gitmek istiyordu. İstemiyordu. Yüklem, oturdu. Yüklem, virgül var hocam. SC. Sıra cümle. Ha, bağımlı bağımsız bakalım. İstemiyordu. İstemiyor olan ne? Canı.
Bankta biraz oturdu o. Bakın. Yani mesela burada özne ortak değil. Eve gitmek ne istemiyordu? Eve gitmek nesne. Bakın burada hiçbir şey ortak değil. Hangi kelime ortak? Canı istemiyordu, canı oturdu olmuyor. Yani bundan da bu nedir arkadaşlar? Bağımsız sıralı cümle. Bağımlı da ortak bir kelime olacak. Ayak baş parmağına, ayak baş parmağına ve en küçük olanına baktı kaygılı. Hocam baktı yüklem. Başka yüklem yok. Oradaki ve bizi kandırmasın. Yani nedir bu? Var mı fiilimsi? Olanına olan sıfat bir hatta atlaşmış hocam. Ne olur bu? Birleşik cümle olur yani. Tamam arkadaşlar. Biraz kafamızı yattı değil mi? Nasıl yapacağımız. 27 nolu cümleye hemen bakıyorum. Mesela yüzü sararıyor. Hocam renkten renge giriyor. Konuşmuyor. Virgüller var. SC. Bitti yani. Sararan yüzü renkten renge giriyor. Yüzü hiç konuşmuyordu o. Yani mesela baktığın zaman birden çok yüklem var. Ve virgüllerle bağlanmış. Tamam, bundan da ne olur bu? Sıralı cümle olur. Evet, bakalım şimdi 28'e. Uzun bir cümle. Afrika'nın adı Kartaca'ya ilk defa ayak basan Romalılarca Afri veya Afrikali denilen oymakların adından esinlenerek verilmiştir. Verilmiştir. Yüklem, başka bir yüklem yok. Yok yani. Ne var burada hocam? Basan fiilimsi var. Denilen fiilimsi var. Esinlenerek fiilimsi var hocam. Nedir bu? Birleşik cümle. Şu soruda ne anlarız? Yukarıdaki cümlede kaç tane yan cümlecik vardır? Kaç tane fiilimsi var? Bu da bizim için çok çok önemli. Hiçbir şeyden çekmedi dünyada baş ağrısından çektiği kadar hocam. Hiçbir şeyden çekmedi yüklem. Başka yüklem var mı? Dünyada baş ağrısından çektiği kadar hiçbir şeyden çekmedi. Düzgün hali. Başka yüklem yok. Var mı fiilimsi? Hocam çektiği. Nedir bu yine? Hemen birleşik cümle olur. Bu kadar. Evet. Burada 30'a bakalım. Bir şey söyleyeceğim. Bunu farklı cümlelerde anlatayım sizlere. Önemli. Son zamanlarda çok geldi ama eskiden çok geldi. Şimdi artık gelmiyor ama biz yine bilelim. O da şu. Seçtiği şiir okuyuşu çok iyiydi ama ses sistemi bu güzelliklere gölge düşürdü. Hocam gölge düşürdü. Yüklem. Tamam. İyiydi. Yüklem ve ama bağlacı var hocam. İki tane yüklemi buldum. Araya bağlaç girmiş. Bu nedir arkadaşlar benim için? Hemen beyaz diyorum. Bağlı cümle. Bitti. Geçenlerde elime kalem kitap geçti. İçeriği gerçekten çok ilginçti. İlginçti yüklem. Değil mi? İlginçti yüklem. Başka? Geçti yüklem. Virgül var. Hocam sıralı cümle. Bitti.
Hocam geçenlerde fiilimsi. Önemli değil o. Burada bir şey soracağım. Bu bağımlı mı bağımsız mı? Bir düşünelim. Bağımlı mı bağımsız mı? Geçti yüklem. Geçen ne? Kitap. Nereye? Elime. Ne zaman geçenlerde zarf. Zarf tümleci, dolaylı tümleç ve özne. İlginç olan ne? Kitap değil, içeriği bak. Bakın bu gerçekten bence eleyici bir soru. Yani bunu bağımlı mı bağımsız mı sorsa, yani içtenlikle söylüyorum. Çoğu öğrenci bunu bağımlı diyor. Hocam işte ilginç olan kitap, geçen ne kitap? Hayır. Geçen kitap. Bir kitap. İlginç olan içeriği. Hocam işte kitaptan bahsediyor. Hayır. Aynı kelime olacak. Yani şöyle bir soru hatırlıyorum. Horoz ölür, gözü çöplükte kalır. Hocam ölen horoz, kalan gözü aynı şey değil mi? Değil. Aynı kelime olacak. Bundan dolayı 31 nolu cümle arkadaşlar bağımsız sıralı cümledir. Tamam. Şimdi tamamıyla hürdü. Hürdü yüklem. Güzel bir duyguydu. Yüklem. Burada noktalı virgül var. Hocam sıralı cümle değil. Hür olan ne? Şimdi tamamıyla hürdü. O. Güzel duygu olan ne? Hür olmak. Hocam bağımsız. Ortak bir öge söz konusu değil arkadaşlar. Evet, başka var mı şöyle bakıyorum. Başka var mı? Yok. Arkadaşlar 32 cümle ile sizlere kısaca bakın. Basit cümle ne? Birleşik cümle ne? Sıralı cümle ne? Bağlı cümle ne? Girişik ne demek? Şartlı, ki'li birleşik cümle ne demek? Bağlı bağlı. Kısaca bundan bahsetmek için çok uzatmak istemiyorum. Aslında anlatacağım. Farklı ayrıntılar vardı ama son zamanlarda gelmediğinden çok ayrıntı inmek de istemiyorum arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Denemelerde muhakkak girişik bileşik, işte cümle yapısı, sıralı, yani şeylere girmedim dikkat etseniz, işte kurallı mı, devrik mi, olumlu mu, olumsuz mu, isim mi, film, onu ayrı bir videoda ya da çok kolay olduğunda ona çok fazla girmek de açıkçası istemedim. Herkese başarılar. Sınava gelecek herkese şimdiden başarılar diliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.